Üçte Nickelodeon'da.
Şirinler. Disko Şirin.
Acele edin. İşin bu gece bitmesi lazım. Falan filan falan filan.
Hey! Dikkat ol!
Usta Şirin, senin bu varilleri duvara dizmen gerekmiyor muydu?
Hı? Hmm.
Şirin Baba geri döndüğünde her şey mükemmel olmalı değil mi? Hı.
Hmm.
Au.
Hı? O?
Çalışmaktan başka şeyler de vardır. Ritim çok yaşa. Evet.
Evet.
Müzik ve dans. Bizim ruhumuzu şirinleyen şey budur.
<laughs>
Hey, affedersiniz. Şirin Baba'nın her zaman dediği gibi her şeyin bir vakti vardır. Ve şimdi çalışma vakti. Çalışmaya başlayın. Hadi.
Şirin Baba her zaman der ki. Ah, neden biraz neşelenmiyorsun gözlüklü?
Hı?
Evet anladım. Aynı zamanda hem çalışıp hem dans edemeyiz. Ah. Hmm.
Kesinlikle. Hı. Hı.
Ah, kimse benimle dans etmek istemiyor.
Ben istiyorum. Kazanımın içine girene kadar dans edebilirsin. Gel, gel, gel. Ah, ah, belim. Lanet olası fıtık. Seni küçük mavi haşere. Başına gelecekleri hak etti. Ay, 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 ay.
Bence daha çok spor yapmalısın Şişko Gargo.
Demek dans etmek istiyorsun can sıkıcı yaratık. Ben sana dans etmek için güzel bir neden vereyim. Bekle bakalım. <laughs> Fungificus, Discopulus, Estorculus, Transformus. Şirin toplama vakti geldi kus. Oh. Müzik onları çekecek. Dans etmek isteyecekler. Buraya çekilip tuzağa düştüklerinde o şapşal ufaklıkları tek tek toplayacağım. Uzaktan kumandalı tuzak. Şirinler hapsolacak. Oh, ne diyeceğini iyi biliyorum. Peki içeride olduklarını nereden anlayacaksın? Onları bununla izleyeceğim. <laughs> Ve içeri girdiklerinde hepsi benim olacak. <laughs> Ben bir dahiyim. Yüzde yüz kötülük uzmanıyım. Oh.
Müzik olmadan hayat hiç şirinlemeye değmiyor. Bunu herkesin bilmesi lazım.
Hı? Ve çiçekler olmadan da hayat korkunç olurdu. İşte bunları al. Gözlüklüyü aldırma sen.
Teşekkürler Süslü Şirin. Ne kadar şirinsin. Ha? Şunu duydun mu? Hadi gel, ne olduğunu anlayalım.
Ha? Ha? Aynaya dikkat.
Ay, bu çılgın şey de nedir böyle?
Sanki parıldayan bir ışıklı mücevher gibi.
<laughs> Vay!
Vay canına, neredeyse benim kadar güzel.
Vay, işte bu çok şirince bir şey.
Dikkatli ol. Henüz ne olduğunu bilmiyoruz.
Ha? Oh!
Aa, meteor! Meteor!
Ha?
İçeride ne var?
Süslü Şirin, bunu görmen lazım.
Ha? Ha?
Aa, evet.
Vay canına.
<laughs>
Bak Azman, dahice planım mükemmel işliyor. Hadi içeri girin, benim konuğum olun. <laughs>
Aa, bu mantar harika bir yermiş. Burada şirinini sallamanı engelleyecek kimse yok. <laughs>
Ve burası da benim karmaşıklığıma çok uygun bir yer. Evet, çok güzel bir yer.
Çok iyi dedin dostum. Tam bir disko şirin. Bunu diğerlerine anlattığımızda hepsi şirinlerini kaçıracak. Sonunda özgürce dans edebileceğiz. O pistte çılgına döneceğiz.
Disko şirin olmaya layık herkesi tek tek seçmem gerekecek.
Dinleyin şirinler. Müziği hissedip hiç durmadan dans edebileceğimiz bir yer hayal ediyordum ve evet, işte o hayal sonunda gerçek oldu.
Yol açın. Bu aşırı renkli mantar tam olarak ne oluyor böyle? Hı? O şeyin burada olmaması lazım.
Hadi gözlüklü, biraz rahat ol. Gel de parti yapalım.
Hı?
Parti! Parti! Parti!
Durun biraz. İçeri girebilmek için muhteşem bir görünümü desteklemeniz gerekiyor. Yani benimkini.
Ha? Ne dedi bu?
Oh! Herhalde şirin diskosuna böyle bir şapkayla girmeyi düşünmüyorsunuz.
Oh!
Aa evet, ne kadar muhteşem bir görünüş. Tam da disko şirin ruhuna uygun. Hah, bu retro şıklığına ve taşra centilmeni havasına bayıldım. Ne kadar yaratıcısın çiftçi.
Haklısın. Herhalde o retro zamazingosunu bu takunyalar sağladı.
Hmm. Aslında burada folk dansı işine girmiyoruz ama kıyafetin sıra dışı. Tam bir şirine uygun bir şekilde.
Hmm.
Evet, stiline bayıldım. Karanlık ve asık suratlı. Hoş geldin.
Ben bana hoş geldin denmesini hiç sevmem.
Hı?
Hayır, Sakar böyle dans mı olur be?
Wow! De, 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 disco Şirin. Çok çok güzel, çok. Hadi Şirin'e Şirin'e.
Haydi, haydi. İçerisi dolmaya başladı Azman. Dan dan dan.
Hı hı.
Hmm.
Evet, yine ne var?
O şirinleri oradan çıkarıp çalışmaya götürmeye geldim. Bırak da gireyim süslü.
Ne? Bu kıyafetle içeri girebileceğini mi sanıyorsun? Ben buradayken olmaz gözlüklü.
Bak Şirin Baba'nın yardımcısı olarak ben...
Şirin Baba bir moda ikonu sayılmaz. Ve inan bana sen de değilsin.
Ben de seni Şirin Baba'ya söyleyeceğim. Hmm. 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 Hmm.
Kızlar ne kadar zarifsiniz. Gözlerde biraz asi bir görünüm de var. Çok sevdim. Hı? Hey sen!
Ha? Ben mi?
Hı hı. Stiline bayıldım.
<laughs>
Hmm, ne kadar harika bir parti. Tabii öyle olmalı çünkü ben de harikayım. Yani doğal olarak ben de içeri girebilirim. Hmm. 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 Hmm.
Bakalım Şirin Baba döndüğünde buna ne diyecek? Ah!
Gel de bizimle dans et hadi.
Gördün mü Azman? Hepsi birden içeride dans ediyor. Artık benim oldular. Şimdi tek yapmam gereken onları yaban mersini gibi tek tek toplamak.
O kapı kendi kendine kilitleniyor muydu?
Işıkları kim söndürdü?
Hı? Bu normal mi?
Hayır, hiç de normal değil.
Aha! Burada neler varmış? İçeride kimse var mı? Hadi çıkın bakalım. Merhaba. Hı?
Bu Gargamel.
Aa, hadi dans edelim.
Beni dinlemiş olsaydınız bunların hiçbiri yaşanmazdı. Aa!
Gözlüklü.
Sizi böyle alayım hanımefendi. <laughs> O, o, nereye gidiyorsunuz? <laughs> Aa, çok basitti. Bu işte çok iyiyim. Ben dans eden büyücüyüm. <laughs>
Hepimiz benim yüzümden onun kazanını boylayacağız.
Benim kapıda kalmam gerekirdi. O torba sallayan moda hakaretinin asla içeri alınmaması lazımdı.
Ay. Ay, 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 ay.
Tamam ama saklan, yoksa yakalanacaksın.
Hı? Hmm. Aha.
Hı? İmdat! Meteor! Kurtar bizi!
Hı? Hı?
Demek kendini dans pistinin kralı sanıyorsun ha?
Bu hayatı bir parti sanan o küçük böcek değil mi? Evet, yine karşılaştık. Küçük güzel tuzağım hakkında ne düşünüyorsun bakayım?
Bana kalırsa sen cidden berbat bir dansçısın. Buraya geldiğin için bile utanman lazım.
Falan filan feşmekanı sen nereden bileceksin? Ben bir dans ustasıyım.
Çok fazla konuşuyorsun Hımbılgargi. Bunu yapabilir misin? Hmm, hmm.
Ha, ne kadar gülünç. Umarım fazla ezmemişimdir.
Şirin Baba bile senden daha iyisini yapabilir. Evet, bunu evde denemeyin. Gargamel dedenin bacaklarının kırılmasını istemem. Hmm.
Senin bacakların ne peki? İki küçük kürdan. Onlardan fazla bir şey beklememek lazım. Herhalde bunu da yapamazsın değil mi?
Hı hı. Hmm. Hmm. Bu roket bilimi değil ya yaşlı küflü şey.
Ah! Belim.
<laughs> Sen kalça sallamasan daha iyi.
Oh.
Yoksa böyle belin kırılır.
Oh, oh, oh. Ah, belim tuttu.
Hadi kaçalım Şirinler.
Ah, ay, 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 oh. Ah.
Senin için partinin sonu geldi Gargamel.
Seni pis küçük kürdan seni.
Ah.
Ah. Ah, sizi şapşal şirinler. Hepinizden intikam alacağım.
Bu sayede Gargamel'in dans öğrenmesi için yeterince vakti olur. <laughs>
Oh, oh, çıkarın beni. Buradaki ışıklar başımı döndürüyor. Oh.